Allah herkese selamlar. Şimdi otelden ayrıldım. Yani otelden çıktım. Daha doğrusu biraz dinlendim. Gezmeye çıktım. Şimdi kaldığım yer böyle bir yer. Zaten 300 metre ileride MRT istasyonu var. Oraya gidiyorum şu anda. Oradan bir parka gideceğim. Büyük bir park var burada. Orada oturacağım, keyif yapacağım. Biraz dinleneceğim bugün. Yarın devam edeceğiz inşallah gezmeye. Öyle yani. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar selamlar herkese. Şimdi bugün gece pazarına geldik. Oy, oy, arabaya bak Chevrolet. İn aşağı. Arkadaşlar şimdi pazarı gezerken böyle bir şato gibi bir şey gördüm. Şimdi meyve suyu almaya geldik. Fiyatlar bu şekilde. Milk Ice 22 lira. 22 lira. Hep 40, işte 40 baht, 60 baht, 50 baht. Harika. Aa. Burada bir kamera çekimi var. Allah herkese çok selamlar. Şimdi kaldığım otelden çıkıyorum. Otelin şekli şu şekilde. Burası farklı bir otel burası ya. Arabalar falan var burada. Şimdi otelimin çıkışı bu şekilde. Şimdi çıkıyorum. Sabah saat 6:30 şu an.
Otelimin ismi Bantam Ağlar. İyi yani, fena değil otel ya, bayağı iyi. Şimdi havaalanına gidiyorum. Bugün babam buraya gelecek. Babamı karşılamaya gideceğim. İnşallah geç kalmam. Saat 6.30 ama uçak 6'yı 20 geçe inecek dedi. Yani onlar kafileyle geldiği için 8'i falan bulurmuş işlemlerin bitmesi de. Bilmiyorum, erkenden gideceğim. Hayırlısı bakalım ya, bakacağız bir şeyler. Böyle daracık bir yoldan gidiyorum. Dün ben bu yolda bir saat kayboldum. Aradım aradım bulamadım hiçbir yeri. Daracık yol, bir de hepsi yolların birbirine benziyor. Labirent gibi ama. Evet, şimdi ben gideyim bir yoldayken ara ara size açar konuşuruz. Hadi görüşürüz orada. Bay bay. Ağlar şimdi otele geri gidiyorum. Ya verdiğim depozit parası vardı 500 baht, onu unutmuşum almayı. Gideyim de onu alacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir hışımla bir şekilde çıktık, ağzının yüzüne geri gidiyorsun şimdi. Depozit depozit. Kaldığım otelin havuzu falan da var. Böyle bayağı ya. Şurası otelin girişi, spor salonu falan var diyorlar. Alakası yok, böyle spor salonu mu olur ama. Şurada mikrodalga fırın var, ekmek makinesi. Şurada çamaşır yıkamalık yerler var. Yumuşatıcı satın alabiliyorsun. Hala şimdi havaalanına geldim. Babam 4 nolu terminaldeymiş. Şimdi 4 nolu terminale geldim. Bakacağım, bir babamı bulmaya çalışacağım. Ağalar herkese çok selamlar. Şimdi Pattaya'ya geldik. Şimdi AVM'ye girdik. Tuvalet molası verdik. İşte biraz oraya gezeceğiz. Ondan sonra sahile falan gideceğiz. Hadi orada görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar herkese çok selamlar. Şimdi biz babamla alacağımız yere geldik. Kalacağımız oteli size ilk önce göstereyim. Anahtarı bu şekilde sokuyoruz içeri ki. Sonra şuradan açtık klimamızı falan. Şimdi ben buradayım. Çantam burada. Babamın çantası burada. Çayımızı koyduk. Çay içeceğiz. O da çift kişilik. Şurada çalışma masası var. Şimdi şurada böyle bir manzara var.
Şuradan yan tarafa hello diyebiliyoruz. Ağalar şimdi ortam böyle. 3 gün buradayız. 2 gün veya 3 gün buradayız. Buradan sonra bir ona göre hareket edeceğiz. Neler yapabileceğimize bakacağız, bir kontrol edeceğiz. Şu anda biraz dinleneceğiz çünkü çok yorulduk. Yol yordu bizi. Ha şunu yeni görüyorum ya. Adam uçağı restoran yapmış. Öyle yani, son durum bu. Hadi görüşürüz. Öyle bir geçeyim. Ağalar herkese selamlar. Şimdi babamla kaldığım otelden ayrıldım biraz. Gezeceğim bir. Babam uyuyor şu an. Şimdi bir sahile doğru gideceğim. Bu ortama bakacağım ne var ne yok. Öyle yani. Ağalar dışarı çıktım, yağmur atıştırmaya başladı. Ya böyle bir şey yok ya. Şimdi otelin girişi böyle ama yan tarafı işler acısı. İki adım atsan sahile denk geliyor. Şöyle şimdi karşıya geçeceğim. Lan bu trafik nedir? Şöyle bir atlasam nasıl olur? İnşallah çarpmaz arabam. Neyse böyle gideyim, bir para bozduracağım da. Genelde exchange'ler sarı olur. Şu sarı aslında yani TT değil. Burada da bir ablamız var. Ne yapıyor bilmiyorum. Enteresan. Yemek yiyen biri var. Bir gezeyim bakalım ya şöyle ne var ne yok. Hadi görüşürüz. Şimdi burada adamlar bize dedi jet ski falan kiralamayın. Çünkü şimdi jet ski kullanıyor musunuz herhalde belli bir süre sonra. Ondan sonra adamlar size diyormuş ki işte şurası bozuk, burası bozuk, fahiş fiyatlar alıyorlarmış. Herhalde çete gibi şeylermiş. Öyle dediler. Şurada göründüğü gibi jet skiler falan var. Ama tabii biz onlara binmiyoruz. Bizimki biraz daha fakir işi, gezme, yürüme işi. Şu ama kaybetmeyeyim ya ben burayı. Vallahi kaybedebilirim burayı.
It could have been me in the suit, but you Had your cake and you eating it too. Fuck, you never thought you'd go back on your word. Broken promises set me back down to earth. Black down on the curb, guess time heals all except this. Cut deep enough to leave me infected. I fell victim to a hoe's intentions. And 'cause of you, I can't make a connection. Hey.
Öyle yani ağalar ya. Şimdi burada 2 veya 3 gün buradayız. Ondan sonra tekrardan Bangkok'a gideceğiz. Bakacağız bakalım bir şeyler. Hadi bir şeyler bulursam tekrar video açarım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ağalar şimdi size bir şey göstereceğim. Gitarı zaten çok severim. Şurada gitarım büyük. Şekilde böyle göstermişler. Gitarın sap kısmını. İlginç. Ağalar şimdi Pattaya'da şöyle bir durum var. Kaç yıldır gelirim ara ara. Şu inşaat bir türlü bitmiyor. Anladık tamam, Tayland insanları yavaş da bu neyin inşaatı bitmeyen? Yani öyle. Ağalar o kadar çok genç Taylandlı ve Avrupalı erkek var ki, yaşlı Avrupalı erkek. Ya gerçekten sinirlenmemek elde değil ya. Böyle bir şey olamaz ha. Ağalar şimdi Barlar Sokağı'na geldim. Burada bir gezeceğim abi. Şu anda açık değil de akşama doğru burası var ya coşar.
Seem offensive, it's hard to ease the tension. I'm just thinking out loud and think about how the vibe changed quicker than a million miles an hour. I felt bad for whatever I said, but whatever's dead, I hope I see you never again. Could've been me in the suit, but you had your cake and you eating it too. Fuck, you never thought you'd go back on your word. Broken promises set me back down to earth, black down on the curb. Guess time heals all except this. Cut deep enough to leave me infected.
Ağalar şimdi karşıda Taylandlı kızlar var. Bakacağız bakalım bize ne yapacaklar. O kadar çok Hintli ve o kadar çok masaj dükkanı var ki anlatamam. Yani işte. Kapın kap. Şuna bak.